Merhaba insanlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Premium çekilişi yapacağız. Karne gününe özel bir adet sizlere Minecraft Premium çekilişi Premium vereceğiz. Katılmak için bir form doldurmanız gerekmektedir. Bunu Gölgesiz Oyunculardan Arda Ötener ile birlikte yapıyoruz. İsim ve soy isim yerine örnek veriyorum. Kaan, pardon. Örnek veriyorum. Kaan Anın yazamıyorum. Kağan Pandır. Lan yaz. Skype ismi örnek veriyorum tekrar. Seyfullah Kagan yazıyoruz. Ya buraya kendi Skype isimlerinizi falan yazacaksınız. Facebook linki. Kendi Facebook linkinizi vereceksiniz. Hemen ben örnek olarak kendiminkini yazayım sizlere. Unuttum lan. Neydi? Şöyle miydi? Şöyle yazılıyordu herhalde. Benimki şöyle bir şeydi. İşte kendi Facebook profilinizi kopyalayın, bize atın. <clears throat> İlk öncelikle buraya yeni bir bölüm eklenecek. Sizlere vereceğimiz fotoyu herkes paylaşmanız lazım. Sizlere bir foto vereceğiz. Onu Facebook'unuzdan herkese açık olarak paylaşmanız gerekmektedir. Paylaşmayan aksi takdirde çekilişten çekilecektir. Yani çekilecektir dedim. Elenecektir. Buraya da neden bizi tercih ettiniz? Saçma cevaplar yazmayacaksınız. Güzel cevaplar yazacaksınız. Olmanız gerekmekte. Abone olmanız gerekmekte. Bu videoyu da isterseniz izleyebilirsiniz. <clears throat> İstemiyorsanız da izlemeyebilirsiniz. Burası gerekli ama geçerli bir URL olması lazım arkadaşlar. URL koymanız gerekiyor buraya. <clears throat> Evet arkadaşlar. Birazdan tam şu bölmeye veya en alta filan <clears throat> gelecek. Hangi, pardon bu arada arkadaşlar. Hangi şeyi koyacağınız gelecek. Fotoyu ben size koyacağım. Onu Facebook profilinizde yayınlayacaksınız. Bu kadar arkadaşlar. Çekilişe katılmanızı öneririm. Belki kazanırsınız. Oynarsınız güzel güzel MCSG'de. Ünlülerle buluşursunuz. Bizlerle de oynarsınız filan. Evet arkadaşlar, çekilişe katılırsanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere dileğiyle. Hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Gölgesiz Oyuncular ve MykleCat'e abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu arada bir şey söyleyeyim. Tüm karnelerini alanlara tebrik ediyorum. Takdir alanlar, takdir, teşekkür alanlar iyi. Çok iyi. Tebrik ediyorum. Hiçbir şey almayanlar da üzülmesin. Seneye alırsınız arkadaşlar. Çok çalışırsanız alırsınız. Mesela ben de takdir aldım. Çok çalışmanız gerekiyor bunun için. Çalışmanız, biraz gayret getirmeniz lazım. Evet arkadaşlar. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.